Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba, ne yapıyoruz?
Tatlı, bayrama tatlı.
iki yemek kaşığı tereyağı oda ısısında, bir fincan sıvı yağ, bir adet yumurta.
Evet.
Çok güzel oldu değil mi?
Aynen.
Değişik bir tarif. bir buçuk kaşık irmik, iki kaşık taze yoğurt, bir buçuk kaşık pudra şekerimizi ilave edelim, karıştıralım. Hem değişik bir tarif hem de çok hafif bir tarif. Bir paket vanilya, iki su bardağı un kullandım. Bir paket kabartma tozu. Önce bir su bardağı unumuzu ilave edelim, karıştıralım. Diğerini yavaş yavaş ekleyelim arkadaşlar. Tabii ölçülerimiz farklı olabilir. Yani siz daha farklı, daha çok istiyorsanız daha fazla kullanabilirsiniz veya yağımız, unumuz farklı olabilir. Malzemeleri azaltmak, çoğaltmak sizin elinizde. Bize bu yeterli oldu. Tam yirmi beş adet çıktı. Bir su bardağına yakın ceviz kullandım. Kavrulmuş kadayıf üç, üç kaşık. Çıtır çıtır çok güzel farklı bir tarif. Cevizi ve kadayıfımızı son olarak katalım mutlaka. Dilediğimiz şekli verelim. Nasıl şekil vermek istiyorsanız yuvarlayabilirsiniz. Kurabiye şeklinde de olabilir. Bizim şeklimiz de çok güzel oldu değil mi anneciğim?
Evet.
Bu arada mutlaka şerbetimizi önceden hazırlayalım, soğutalım. Şerbetimiz için bir buçuk su bardağı şeker, iki su bardağı su kullandım. Soğuttum, şerbetimiz de hazır. Böyle de çok güzel yapılıyor. İçi ceviz ve kadayıflı çıtır çıtır çok güzel bir tatlı. Baklava yapamayanlar için çok pratik. Cevizli çok güzel bir tatlımız oldu, hafif. Hepsini hazırladık. Hemen önce yumurta beyazına ve kadayıfımıza batıralım. Üzerine de elimizden kadayıf serpelim. Hepsini hazırlayalım. yüz seksen derece ısınmış fırında otuz beş kırk dakika pişirelim.
Şimdiden herkese iyi bayramlar.
Evet, bayrama da çok az kaldı. Bayrama çok güzel bir tatlı. Herkese iyi bayramlar. Hepsini de hazırladık ve hemen pişirdik. Geldik. <laughs> Şerbetimiz soğuk, tatlımız sıcak. Üzerlerine gezdirerek şerbetimizi tatlımıza gezdirelim. Ve tadım kısmında Yusuf, tatlımız nasıl?
Çok güzel tadı.
Çıtır çıtır, tazecik, ağızda dağılıyor cevizi.
Ve Yusuf yiyor. Deneyeceklere afiyet olsun. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.
Bay bay.